Piyasanın sektörel yolculuğu devam ediyor. Hukuk alanında seyircilerimizi bilgilendirmeye devam ediyoruz. Sıradaki konuğumuz Avukat Kemal Akti.
Avukat Kemal Akti ben. 1991 Batman doğumluyum. İlkokulu Batman'da okuduktan sonra eğitimim için İstanbul'a geldim. Lise ve ortaokul hayatımı da İstanbul Sarıyer ilçesinde bitirdim. Daha sonra tabii ki geçmiş dönemlerin verdiği bir heyecanla da avukat olma yolunda ilk baştan beri heyecanlıydım. Küçük bir oğlum var, evliyim. Birlikte yaşıyoruz. Şu anda 6 seneden bu yana da kurucusu olduğumuz hukuk ofisinde çalışma arkadaşlarımızla birlikte çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Ağırlıklı olarak şu alanda uzmanlaştık diyemiyoruz. Daha doğrusu müvekkil portföyümüzü bize gelen müvekkillerimiz belirledi. Biz de bize gelen müvekkillerimizin doğrultusunda çalışma alanlarımızı belirledik. Zira adliyeye yakın olmamız ve çevrece tanınıyor olmamızdan dolayı yönlendirmelerle genelde özel hukuk alanında kendimizi geliştirmiş bulunmaktayız. Aile hukukundan kaynaklanan uyuşmazlıklar ve genellikle boşanma davaları şu anda ağırlıklı olarak üzerinde durduğumuz uzmanlık alanlarımızdan. Şu anda ağırlıklı olarak boşanma davaları diyoruz ama ceza hukuku, miras hukuku ve ticaret hukukundan da kaynaklanan uyuşmazlıklarda ekip arkadaşlarımızla birlikte yoğun olarak çalışıyoruz. Şu anda müvekkillerimizle karşılaştığımız en büyük sıkıntı hukuki sürecin uzunluğu. Maalesef ki müvekkiller bir an önce sonuç odaklı çalışmak istiyor. Bizler de elimizde olmadığı şekilde mahkemelerin yargılamanın uzun süre devam etmesi, yargılama sürelerinin birden farklı olması, yerel mahkeme, istinaf ve yargıtay aşamalarından oluşması nedeniyle müvekkillerimizle en çok karşılaştığımız sıkıntıların başında maalesef ki yargılamaların uzun olması geliyor. Arabuluculuk ve uzlaştırmacılık sektörü adliyenin yüklerini neredeyse %50 oranında hafifletti. Fakat öyle bir adalete ilgi yoğun ki, yani adaleti hakim önünde arama bizim zihnimize yerleştiği için genelde arabuluculuk ve uzlaştırmacılarda çözüm odaklı sonuçlar elde edilemiyor maalesef ki. Elde edilmesi durumunda bile vatandaşımız verili sonuca inancını yitirmiş bulunmakta. Çünkü uzlaşmadan sonra tekrar mahkemeye gidilme durumlarıyla çok sık karşılaştığımız için elbette ki faydası var. Fakat çözüm odaklı her zaman hakimin verdiği kararla mümkün olabiliyor. Mesleğimizin iyi tarafları gerçekten de zor taraflarından daha çok tatmin ediyor bizi. Zira bu işin maddi getirisinden ziyade müvekkillerle birlikte ulaştığımız başarıda aldığımız manevi tatmin bizi bu mesleği daha çok sevdiriyor. Hiçbir şekilde parayla ölçülemeyecek bir netice elde ettiğimizde müvekkillerimizin portföyü de bu şekilde oluşuyor aslında. Bizim kazandığımız bir dava bize elbette ki farklı farklı davalar getiriyor ve bu da başta mesleğimizin başarı sırrı olarak gösterilebilir.